Merhaba arkadaşlar, bugün arsaya gideceğiz. Korkuyorum. Allah! Allah! Yürü git! Eşkıya! Bir terbiyesiz tavuk beni korkuttu. Yusuf gel Yusuf. Nereye gidiyorsun? Bugün Yusuf'la beraberiz. Şu arsayı bakacağız.
Ne biçim korktun?
Dikkat edin, bok var.
Salak.
<laughs> Deterjan var, balon var.
Artı 18 yaş yaptılar mı bunu izleyenlere?
Vallahi bilmiyorum, küfürlü.
<laughs> Küfür etme bence.
Tamam, bip bip bipleriz biz. Tamam. <laughs> Yusuf'la beraberiz. Gel lan gel. Şöyle yeri çekeyim arkadaşlar. Bugün Yusuf artık Yusuf kanalımızda olacak.
Onur sen şu ne lan?
Güldürücü Yusuf. Bizi güldürecek. Eldiven ister misin doktor?
Lan, lan bana ne eldivenle?
Eldiven bile var burada. Her şey var.
Bir bok. Bir bok olmasa tamam. Tabii. Bir.
O da var zaten. <laughs> Bu da var. İster misin? Dur sana bir bak göstereyim dur.
<laughs> Ya yok be.
Bak şurada küçük var baba, uzun. Neyse arkadaşlar, sizi tiksindirdiysem özür dilerim.
Korkacağım, korkacağım, korkacağım.
Tost bile var burada ya. Yani bu çöplük. Adam buraya gelse adam zengin olur yani. Yusuf nereye gitti ya? Ne? Allah! Ne don gibi oldu bu. Hadi gidelim.
Gel lan gel.
Hoşçakalın arkadaşlar.